Evet değerli öğretmenlerim, yirmi ikinci soruyla devam ediyoruz. yirmi ikinci soruda karşımıza ders kitapları ile ilgili, e, bilgilerimizi yoklayan bir madde geliyor. E, soruyu şöyle bir incelediğimizde soruda bize ders kitaplarının daha işlevsel ve ilkelere uygun olabilmesi için işlemlerinden hangilerinin uygulanılmasından kaçınılmalıdır diyor bakın. Burada dikkat etmemiz gereken hangisinden kaçınılmalıdır? Yani ders kitabının, e, ilkelere, yani öğretim ilkelerine ve işlevsel bir amaca hizmet edebilmesi için uygulamalardan hangisinin yapılmasından kaçınılmalıdır diyor. Ders kitabının hazırlanmasında, seçilmesinde bazı uygulamalar vermiş bize. Burada altı tane uygulama vermiş. Bunların hangisinin yapılması uygun değildir Ee, o şeklinde bir soruyla karşımıza gelmiş değerli öğretmenlerim. Şimdi maddeleri incelediğimizde ilk maddemizde diyor ki hedef kitlenin bulunduğu öğretim kademesinin dikkate alınması. Ders kitapları önemli bir e, soru şekli aslında. Ders kitapları çünkü öğretim sürecinde sıklıkla kullanılan bir öğretim aracı olduğu için, öğretim gereci olduğu için sizler de bunu atandıktan sonra sıklıkla kullanacaksınız ve Ö S Y M bu kapsamda bilgilerinizi yoklamak isteyebilir. Maddeleri bu bakış açısıyla incelediğimizde biraz dikkatli olmamız gerekir bu soruda. Hedef kitlenin bulunduğu öğretim kademesinin dikkate alınması. E tabii ki bu zaten sadece ders kitaplarının seçiminde veya uygulanmasında değil, hazırlanmasında. Öğretimin her sürecinde karşımıza çıkan bir uygulama. Yani ben öğretim faaliyetine veya öğretim materyaline, öğretim araç gerecine hangi kitleye uyguluyorsam onların özelliklerine dikkate almalıyım yani. Ben şimdi ikinci sınıftaki, ilkokul ikinci sınıftaki bir öğrenciyle lise ikinci sınıftaki bir öğrenciye aynı ders kitabını veremem. Yani aynı konu kapsamında bir ders bile olsa aynı kitabı veremem ben onlara. Yani hedef kitlenin bulunduğu öğretim kademesinin dikkate alınması benim için gereken bir unsurdur. Yani bunun olmaması gerekir. Seçeneklerde benim birinci maddenin olmaması gerekir. Bu yapılmaması değil, yapılması gereken bir uygulama olarak karşımıza çıkıyor. Yine değerli öğretmenlerim ikinci maddede diyor ki farklı konuların hacim bakımından dengeli olması. Şimdi bu biraz değişik bir ifade. Acaba burada ne düşünmeniz gerekiyor? Birden çok konu olacak. Ee, ders kitaplarında ünite olarak ayırabilir bunu, konu olarak ayırabilir. Bunları orantısız şekilde e, düzenlemeyecek. Yani hacim bakımından dengeli olacak. Çünkü hacim bakımından dengeli olmazsa, düşünsenize yüz sayfalık bir kitap var, doksan sayfası bir tane ünite sadece. Yani böyle düzenlenmiş kitap. Şimdi öğrencide on, ön yargı oluşur ve on sayfalık bölüme bakmaz değerli öğretmenlerim. Öğrencide böyle bir ön yargı yanlış e, anlamaya veya algılamaya neden olmayacak şekilde hacim bakımından konunun önemine göre dengeli bir düzenlemeyle karşımıza çıkması gerekiyor. Onun için bunun da yapılması gereken bir uygulama olduğunu söyleyebiliriz. Yani yapılmaması gerekenler arasında değil de yapılması gerekenler arasında bizde kaçınılması gerekenler, yani yapılmaması gerekenleri istiyor soru. O yüzden ikinci e, maddenin de cevap seçeneğinde yer almaması gerektiğini söyleyebiliriz. Yine devam ettiğimizde akademik bir dille içeriğin ayrıntılandırılması. Değerli öğretmenlerim, akademik bir dille kastedilen bilimsel bir ifadedir. Bakın burada aşırı terminoloji ve aşırı üst düzey bir dilin kullanılması öğretim sürecinde öğrencilerin Açıklık ilkesi kapsamında bilgileri anlamasını engelleyecektir. Çünkü açıklık ilkesi bize der ki, bu direkt sözel iletişimde de olabilir, direkt verilen yazılı materyalde de yine aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Açıklık öğretim ilkesi der ki, öğretim sürecinde öğrencilere aktarılan bilgiler onların anlayabileceği bir dille ifade edilmelidir bakın. Bu bilgi bu ilke kapsamındadır. E şimdi akademik dille yazılmış bir, bir kitabın öğrenci tarafından anlaşılırlığının düşük olacağını söyleyebiliriz. E bu da istemediğimiz bir durumdur. Yani sonuçta buradaki öğrenci bir bilim insanı değil bakın. Bir profesör, bir doçent değil, bir öğretim üyesi değil. Öğrencinin bunu akademik diliyle, mesela bir fizik dersini akademik dille algılaması çok mümkün değildir. Yani onun seviyesine uygun bir dil, gündelik bir dille yazılması tercih edilen bir noktadadır. Çünkü açıklık ilkesine hizmet etmesini istediğimiz için. O yüzden bu kaçınılması gereken bir uygulamadır ve bizim cevabımızda olması gerekir. Bakın bu ders kitaplarında olmaması gereken bir ifade. Uygulamalarda bunlardan kaçınmam gerekiyor benim. Yine devam ettiğimde içeriğin somutlaştırılmasında gerekli gereksiz resimlerden yararlanılması. Şimdi burada ifadeyi uzatmış aslında. Sizi ters köşe yapabilmek için somutlaştırılmasında demiş. İçeriğin gerekli gereksiz resimlerden yararlanılması. Evet, içeriğin somutlaştırılmasını isteriz. Anlaşılırlığı artırmak amacıyla. Ancak gerekli gereksiz resimlerden yararlanmam ben. Yeterli düzeyde görsel kullanmalıyım. Ben ders kitabını görsele boğamam. Bu istediğim bir şey değildir bakın. Çok görsele boğduğumuzda ders kitabını değerli öğretmenlerim algısı dağılır insanın. Yani bunu şuradan yordayabilirsiniz. Karikatür yayınları mesela. Karikatür açtığında ne görüyorsun? Bir karmaşa görüyorsun yani. Orada tabii derse yönelik bir faaliyet olmadığı için parça parça okuyorsun. Ama ders için aynısını ben söyleyemem. O kadar karmaşık bir yapıda öğrencinin anlaşılırlığı düşecektir yani. Öğrencinin dikkati dağılacak, anlama seviyesi de düşecektir. O yüzden ben yeterli görselden yararlanırım. Öyle gerekli gereksiz her durumda görsele yer vermem. Bunu istemem ben. Sınırlı sayıda, yeterli sayıda görselim olmalı. Abartmamalıyım görsel sayısını. Bu da kaçınmam gereken, yani benim cevabımda olması gereken bir ifade. Yine devam ettiğimde beşinci e, maddeyi incelediğimde metinde yer alan bilinmeyen terimlerin kısalt ve kısaltmaların açıklanması. Bu istediğim bir şeydir. Bakın e, diyelim ki bilgisayar destekli öğretimi anlatıyor kitap bize. Direkt B D Ö diyemez mesela. Önce bir kere bir B D Ö'nün bilgisayar destekli öğretimin kısaltması olduğunu ifade etmesi lazım bana. Ondan sonra istiyorsa bilgisayar destekli öğretim demektense B D Ö demeyi tercih edebilir. Ama ben bunu ifade etmediysem, direkt öğrencinin karşısına B D Ö diye yazdıysam öğrenci bunun hangi kavrama ait olduğunu anlayamaz. O yüzden anlaşılmayan noktaların ve kısaltmaların açıklanması istediğimiz bir unsurdur. Kitabın anlaşılırlığını artıracaktır. O yüzden seçenekte bunun yer almaması lazım. Yine geldim altıncı madde diyor ki etkinin artırılması için tüm uzun metinlerin kalın bold yazılması. Bu istediğimiz bir ifade değildir değerli öğretmenlerim. Yazıların tamamıyla kalın yapılması, tamamıyla kırmızı yapılması, tamamıyla altının çizilmesi dikkati dağıtır, anlaşılırlığı zorlaştırır, karmaşık bir görüntü çıkartır karşımıza. Biz bold, yani metinlerin kalınlaştırılması veya boldlaştırılmasını önemli noktalardaki kelimelerde yapıyoruz. Mesela önemli bir kelimeyi bold yapabiliriz öğrencinin dikkatini çekmek için, ama metnin tamamını bold, kırmızı ya da altını çizili yaparsam öğrencinin dikkatini dağıtacak ve algısını düşürecektir. O da bu da kaçınmam gereken bir ifade olarak karşıma çıkar. Soruda da bize ders kitaplarının daha işlevsel ve ilkelere uygun olabilmesi için hangilerinden kaçınılması gerektiğini soruyor. O yüzden cevabımız üç, dört ve altıdır değerli öğretmenlerim. Yani D seçeneği sorunun doğru cevabıdır.